Evet arkadaşlar. iCloud bypass için bir cihazımız daha geldi. Müşterimiz çok güzel sarmış. Gerçekten güzel sarmış. Yurt içi bir cihazın olduğunu söylüyor. Rafa koymuşlar iCloud'u unuttukları için. İşte bunu açacağız. Abi bomba mı yaptın? Ne yaptın? Anlamıyorum. Nasıl bir telefon bu? Allah Allah. <laughs> Çıkıyor da çıkıyor maşallah. Güm diye patlıyormuş. Ya Allah, bomba olduğundan şüpheleniyorum şu anda. Bakalım, yok, telefon çıktı. <laughs> Vallahi helal olsun. Çok güzel sarmış ama. Telefonumuz. Şimdi telefonları sıraya aldık, biraz yoğunluğumuz var. Ama ee, bir bakalım. Bir şarj takalım bunu. İstanbul içinden, İstanbul dışından cihazlar geliyor. Ee, ya herkesin işi acele mutlaka biliyorum ama biraz gecikebiliyoruz, kusura bakmayın. Bu cihazı bu akşama bitirmeye çalışacağız. En kötü yarına teslim edeceğiz. Açıldı. Wi-Fi'mizi de bağlayalım. Geldi. Yine açıldı. O yüzden biraz takılıyor. Daha halen eski ismimiz devam ediyor. İsim değişikliğine gitmek zorunda kaldık mecburiyetten. Neden? Bazı uyanık arkadaşlar bizim ismimizle dükkan açıyorlar. Sonra da bize e, isim hakkı için ihtar göndermişler, sağ olsunlar. Sıkıntı yok. İsim değişiklik önemli olan yapılan iş olduğu için problem yok. Dediğim gibi bir iCloud'umuz var. E, etkinleşme kilidi kalmış. Halledeceğiz inşallah, geri teslim edeceğiz. Teslim videosunu çekelim.
Yani hile hurda yok. Bazen böyle garip mesajlar geliyor. Yok başka cihaz açıyorsunuz, yok iCloud'unu biliyorsunuz. O yüzden uzun bir video çekiyorum. Siz de görün diye. Az önce iCloud'lu olan cihaz. Daha önce bağlamıştık zaten biliyorsunuz. Ve hayırlı olsun. Bunları sonra ayarlayacağız. Dediğim gibi şebekeli bypass'ta sıkıntı yaşamazsınız. Telefonu tekrar sıfırlama yapmayacaksınız tabii ki. Ama biz garanti veriyoruz. iCloud sormayacak artık. Evet. Bu kadar. Cihazımız açılmış. Seri numarasını gizleriz. sekiz Plus. Pili servisi altmış dört gigabayt. Ee, bir de şimdi bir hat takayım. Onu da görün. Bir saniye. Şimdi taktık. Pin kodumuzu girelim. Şebekemiz gelsin. Bu kadar. iPhone X'e kadar e, bütün iPhone cihazlarının artı MacBook'ları, T iki işlemcilerin hepsini jailbreak yapılabilir. E, model numarasını yollayın. Fiyatlarına bakalım. Ona yardımcı oluruz. iPhone X'in üstüne ise komple kaldırma yapılıyor ama e, çok aşırı derece bize mesaj geliyor veya işte arama yapıyorsunuz e, yurt dışı cihazlar için. Şimdi yurt dışı cihazla yurt dışı cihaz arasında bizim için bir fiyat farkı yok. Yapılan işlem aynı sonuçta. E, yurt dışı cihazlara değmiyor. Zaten değse hani e, ben piyasada milyonlarca e, iPhone var yurt dışı iCloud'lu. Onlardan alırız. Ama yapmıyoruz. Niye? Çünkü e, yurt dışı cihaz için biraz daha pahalı bir işlem. Hani bin lira iki bin liralık bir işlemler değiller bunlar. Çünkü komple kaldırıyorsunuz nihayetinde. Örnek veriyorum. Bir iPhone on bir var mesela elinizde. iCloud'lu kendi cihazınız kullanamıyorsunuz. Şimdi e, yani kullanamadığınız için ne yapacaksınız? Ya çöpe atacaksınız ya bir herhangi bir telefoncuya malzeme fiyatına vereceksiniz. Biz onun yerine komple kaldırmasını yapıyoruz ve tele, e, komple kaldırma olduğu için e, bir daha iCloud'un gelme ihtimali yok. Rahat olun. Arayın, yardımcı oluruz. Telefon numaramızı zaten biliyorsunuz. E, TikTok'ta, Instagram'da, internette CepPRO yazsanız yeterli.